Hadi gelin hep beraber Hatice Hanım'ın on topluk siparişini hazırlayalım. beş topundan birini Labubu, diğerini ise Stitch olmasını istedi. Bilmiyorsanız küçük bir hatırlatma, beş toptan birini seçebiliyorsunuz. Hatice Hanım on topluk sipariş verdiği için iki tane seçme hakkı vardı. Bir hatırlatma daha, sayfamızda iki tane aktif çekiliş var. Katılmayı unutmayın. Üçüncü topumuzdan ruj çıktı. Biz yanına pudra da hediye olarak ekledik. Dördüncü topumuzdan ise tırnak makası çıktı. Çok tatlı figürlü tırnak makaslarımız var. Beşinci topumuzdan ise mum çıktı. İki çeşit mumumuz var. Tekli ve ikili olaraktan biz ikili olanı ekledik. Altıncı topumuzdan ise cüzdan çıkıyor. Çok kaliteli cüzdanlarımız var. Yedinci topumuzdan ise kalem çıkıyor. Biz çoklu kalemlerimizden ekliyoruz. Tavşanlı olanı seçiyoruz. Umarım sahibi de beğenir. Sekizinci topumuzdan ise kendini temizleyebilen taraklardan çıkıyor. Bence her evde olması gereken bir malzeme. Dokuzuncu topumuzdan ise hayvan figürü Lego çıkıyor. Harika bir top. Son topumuzdan ise takı kutusu çıkıyor. Hatice Hanım takıyla alakalı bir şey istemediği için, onun yerine ise Labubu çikolatası koymamızı istediği için biz de öyle yapıyoruz. Son olarak hediyelerimizi ekliyoruz ve bu kadardı. Siz de böyle güzel bir kutuya sahip olmak istiyorsanız profilimizdeki linkten sipariş oluşturabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.